Merhaba.
Arkadaşlar, sizlerle Pocket Edition
Bugün Minecraft oynayacağız.
ikinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hızlı olacağız, zamanımız pek de yok.
Bu sefer Yunus'un yanındayım, sesim daha net çıksın diye.
Evet, ben de düzelirsem çok iyi olacak. Kamerayı da düzgünce ayarlarsak. Ve evet.
Yunus niye yürüyorsun?
Evet.
Niye yürüyorsun? Niye yürüyorsun? Niye yürüyorsun?
Hayır, niye?
Bekle dur, en son ben yatakları düzeltecektim. Siz yokken bir şeyini oynamıyoruz bu yeri.
Siz yokken hiç oynamıyoruz. Çünkü hiç oynayamıyoruz. Ya videoyu e, zamanımız yeterse bu sefer yani işte yirmi beş dakika ya da e, otuz dakika çekmeyi düşünüyoruz. Ama en son limitimiz artık otuza ulaşacak. otuzu geçemeyiz. Şansımız zaten en fazla otuz kadar.
otuzu geçersek ben Yunus ya otuza gelemezsek ben zaten Yunus'u döveceğim.
Niye?
Çünkü otuza gelemiyoruz.
Ya şu an gelememe şansımız var. Yüksek. Ya belki yirmide biter, belki şeyde biter. Bekle bir saniye. Şöyle bakayım.
Ama ya doğru düzgün keşke şarj etseydim. Benimkinin de şarj yüzde on beş. Tabii.
Böyle çeksek iyi olacak da bir saniye.
Wow.
Beni ittirme Yusuf ya.
Wow.
Ne kırıyorsun?
Ya.
Ne oldu?
Oyundan çıktı.
Bekle bir saniye. Biraz bekleyebilir misin?
Ama videodakileri bekletiyorsun ama.
Ay, güzel çekim olması için.
Bak.
Onlar da beklemeyi yani razı kalacaklar mı? Bunu
Bari aç da ben oynayayım ya.
seni mi izleyecekler?
Evet. Ben de çok kötü.
Seni şarja çıkmış.
Hadi be.
Gerçekten ama ıslık çalma.
Ben çalmıyorum. Bu çaldı.
<laughs>
Gerçekten. Play. Şimdi hangisi? Doğan.
Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız. Tamam o zaman. Du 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 du.
Ne olur.
Du du.
Kamerayı mahvettim.
<laughs> Çok güzel oldu.
Benim oynamam.
Kamerayı bir tutsana.
Şimdi şu dengesizliği ilk bir çıkarıyoruz. Şunu dengeliyoruz. Evet. Evet.
Çok pis duruyor şu anda kamera. Ama keşke önceden ayarlasaydık ya. Şimdi kameradakileri.
Ha? Bak ne güzel.
Tamam hadi gel. Ay Yunus beni dövme. Aa, hayır. Hayır. No, neredesin sen?
Bu arada yakınlaştırma varmış ve hiç haberim yokmuş. Tablet şeyde kamerada yakınlaştırma varmış.
Wow.
Wow mu? Wow mu? Yoksa hım mı? Hangisini dedin?
Bekle, köylü evinde kıstıracağım. Bak soktum ya. Dur bekle, bir kare daha gitmesi lazım. Hemen çiti koydum ve artık çıkamaz. Aa. Heh.
Son bitişinde böyle çok tuhaf bir ses çıkarmıyor mu? Evet, şimdi oynayabilirim.
Yunus. Hadi ya ama gerçekten neredesin? Seni kaybet.
Oyun odun kesiyorum.
Hani? Köydeki odunları kesme bak.
Köyde yaşamıyoruz ki.
Neden?
E, köyden gideceğiz.
Ha, barınak olarak mı?
E herhalde daha birinci videoyu bile atmadık. Hem. Niyeyse birinci videoyu atmadık şu an. Ya şu an bize göre birinci video atmadık. Ama size birin, bu video geldiğinde birinci videoya da ulaşmış olacak. Çok tuhaf konuştum değil mi?
Evet. Bence konuşma artık. Gerçekten. Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Yusuf videoda sen gözüküyorsun.
Gösterme beni. Ben özelim.
Göstermemek imkansız.
Ben olsam olsam reklamlarda olurum. <laughs> Zaten bilgisayarda bak.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar dermişim.
Atma lan.
Sadece şaka yapıyordum. Dramatik girişi.
Yunus, ben seni de ev yapmaya başlıyorum.
Nereye yapıyorsun? Ben daha köydeyim.
Ben köyden biraz uzağa yapacağım. Hemen köye. Gerçekten ben biraz uzaklara gideceğim.
Dur bekle, eşyaları alıyorum ben köydeki.
Tamam, hepsini al gel.
Çok akıllıyım.
Evi bile al. Evi bile al.
Çok akıllıyım. Çeker çeker eşyaları alıyorum.
Geliyorum.
Fırında ne pişiyor?
Bir şey pişmiyor.
Niye yanıyor o zaman?
Ne pişiyormuş?
Hiçbir şey. Ama niyeyse içi boş olduğu halde yanıyor.
Lag'dır. Şimdi diyecek server kurucusunda lag olmaz, serverda işte lag.
Gerçekten. Bu e, otomatik ısıtan şeyden olabilir. Ya otomatik e, ısıtan şey olabilir. Ya koyunca tabii otomatik ısıtmıyor yani. İlk görünüşünde ısı, ısı veriyor.
Yunus torçları da topla.
Ya niye her şeyi ben topluyorum? Çünkü sen ev kuruyorsun. Çünkü ev kuruyorsun.
Olmadı ya akşam olmadan bitirelim şu işi.
Ya gerekirse dışarıda uyuruz, ne yapalım?
Oha lan! Bu ne?
Ne oldu?
Kapıyı aldın mı?
Kapı alınmıyor. Ben düzgün oynayamıyorum ama. Niyeyse.
Gelmedi. Wow.
Hmm.
Gel hadi gel.
Ya gerçekten ben düzgün oynayamıyorum. Hiç rahat edemedim. Şöyle oynasam acaba? Ha, böyle oynadım.
Gel bak öldüreceğim. Bana kılıç verir misin?
Vücut umarım popom gözüm. Hay. Ne? Hiçbir şey. Kimle konuşuyorsun? Kimseyle. Çok tuhaftı değil mi? Evet. Yusuf niye ben seni diyeceklerini diyorum?
Çünkü sen bana dönüş.
Bıcık. Hmm. Ben Yusuf'um. Ne yapacağım? Gerçekten. Ne yapacağım?
Dur önce bir yatalım gel.
Neredesin? Yusuf, Yusuf, Yusuf. Dışarıda mı uyuyacağız?
Ve bana kılıç at.
Bir başka kılıç yok.
Chest'te vardı. Dur.
Yok.
Aa bende var.
Hadi.
Koy.
Yatalım.
Koy.
Yatak mı var?
Sen de.
Bir yatak var bende.
Benim yatağım nerede?
Ben ne bileyim.
Yunus ya emin misin bir bak.
Benim yalanım mı var? Gerçekten yok. Kendi envanterine bak bir de.
Hmm. Yok. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ben yatacağım.
Niye?
Ama gerçekten benim yatağım nerede?
E, ben ne bileyim.
E bir de sen bak.
Yok bende bak.
Hani? Bakayım yok. İyi de nerede yatak? Sen oyundan çıksan ben uyusam hemen.
Am ya hayır gel. Beraber geçireceğiz. Oyundan çıkma falan yok.
Ben o zaman oyundan çıkıyorum. Sen uyu.
Ya ben nasıl uyuyayım? Server'ın kurucusu sensin. Ben kurucu olsayım ben git.
Ya Yusuf bir çekil ya. Zaten köylülerle beraber kaldım diye.
Ya git.
Ya son ölüşleri çok iğrenç. Diye bir ses çıkarıyorlar. Bak gördün mü? Diye bir ses çıkarıyorlar.
Dur gel tarladakileri de toplayalım bu arada.
Tarlada hiçbir şey toplanmadı. Sadece iki patates geldi.
Topalan. Hı, topalanmak.
Ya olmuyor. Sabah yapmalıyız Yusuf.
Nasıl?
Bilmiyorum, bir şekilde sabah yapmalıyız. Videoda iyi gözükmüyor.
Ama ya boş ver. Akşam geçirelim.
E, videodakiler hiçbir şey görmüyor da ondan. Sanırım ikinci bölüm biraz iğrenç oldu.
Evet diyor.
Sen mi dedin? <laughs> Evet. Yusuf arkanda köylü var. Sana bakıyor.
Aa! Köylü bana mı bak?
Arkanda <laughs> diyor.
Kezban.
Hadi gidelim.
Kezban. Çıktamaz.
Hadi gidelim.
Nereye?
Köyü boşalttık.
Neredesin? Gel.
Arkandayım. Hadi gidelim.
Wow. Gel. Gel.
Dur ya, benim oyunun sesi kapalı. Yo açık. Anladım. Vıçık. Aa bak çiçek. Wow. Aa bak inekler.
Gebersene.
Wow. Ya sen de arkadaki gebert. Zaten benim kılıcım bile yok.
Atma.
Bu ne?
Dur sen normal kılıç atayım.
Atma.
Gel al.
Kılıcım var ama canı çok az.
Tam işte.
Bak canı çok az.
Canı full değil mi?
Yo. İstersen al bak. Al bak.
Tamam sen de onu bana ver. Tamam bu da bende kalsın. Bende de e, çok az canı gitmiş kılıç var. Ya bu o şey onun kalan canı kadar gitmiş var.
Yusuf senin şarj niye çıkıp duruyor? Yusuf envanterin çok şeyler de dolu.
Dur neredesin? Bende lag oldu. Heh.
Evet.
Kum gibi fırla.
Yusuf yine de sen destekten sesli konuşsan.
Tamam.
Tamam.
Aa!
Aa!
Oğlum ya ne yapıyorsun?
Hiç.
Tercümen misin?
Evet.
Neredesin ha?
Neredesin?
Tercümensin.
Tercüme.
Neredesin?
Tercümensin.
Oha adam benim de diyeceğim. Seni burada öldürsem ne olur? Oha! Beni arkaya fırlattın. Oha ne yaptın?
Yo. Oha. Daha demin sadece yanımdaydın. Birden ışınlandın.
Beni fırlattın çünkü.
Yo.
Wow, bak. Wow!
Yusuf. Hadi bay.
<laughs> Neden?
Ben gidiyorum.
Hayır, gitme beni.
O daha hala iki ve on üçüncü dakikaya gelmişiz.
Hayır.
Yusuf, Yusuf madende düştüm.
O hemen şurada. <gasps> Hadi be.
Yusuf oynuyor biz.
Wow. Çıkış.
Aa koyun.
Kes benim için.
Kılıcımın nasıl canı gitti anlıyorum.
Oha.
O iki tane koyun. Bir tane koyun var, onun büyümesini başında bekleyecek miyiz?
Gerek yok. İlerlerde bulur. Ben iki tane inek buldum.
Bol bol. Eti kaç derin var?
İki.
Bir.
Niye iki, bir tane daha fazla olmadı? Gel hadi ben gidiyorum.
Yusuf.
Hmm.
Ha ben bu arada mod kurmayı öğrendim.
Hmm. Nasıl?
Çok basitmiş. Ama göstermeyeceğim. Belki mod kurma videomda olur.
Wow. <gasps> Aa, gel bu topraktan alalım.
Hangi?
Şu.
Ben alamıyorum.
Bu normal toprak.
Hani? Bakayım toprağa. Oha. Evet normal toprak. Ne oldu ki?
Bir dakika dur.
Aa bak yosunlu taş. Neye yarar? Sen bunun altında spawner var diyordun.
Ama öyleydi.
Mehmet yalan attı.
Gizli bilgimizi söyledi. Mehmet. <laughs> Dur neredesin?
Dümdüz gittim ben.
Dur ismini görüyorum sadece.
Arkandayım.
Aa sabah oluyor güneş. Aa.
Güneş. Güneş.
Yusuf.
Heh.
Bu arada mod kurmayı gösterelim mi?
Daha sonra.
Tamam.
Hadi gel.
Ne zaman?
Ben ne bileyim yerleşimi.
Ne?
Şimdi öğretebilirsin dedim. Aslında oyunu. Gel hadi.
Hatta mod denemelik hani şey var ya.
Beni boslasana boş elle.
Niye?
Daha hızlı giderdik öyle.
He. Ya. Bir dahaki videoda belki hız modu kullanacağım. Ama belki. Sadece belki.
Oyun, deniz.
Ama sadece belki.
Yunus bir şey, denizden karşıya gidelim mi?
Oha ya çok güzel alanlar. Dağlık.
Denizden gel karşıya gidelim.
Nereye? Nereye? Bensiz nereye gidiyorsun Yusuf? Elimde niyeyse blok tutuyorum kılıç yerine. Yusuf şu dağların tepesine bir yere ev kuralım mı?
Ay ya dağda ev istemiyorum ben.
Sonra çıkması zor olur aşağı ince.
Evet.
Hem düşeriz.
Hem buralar işte güzel değil.
Al Yusuf seni ittireyim mi?
Bitti.
Dur olduğun yerde. Al. İşe yaramıyor, boş ver.
Evet canım.
Canın gidiyor sadece. Hiç yerinden bile ittirmiyorsun. Ama belki böyle ittirebilirim.
Ya.
Boş ver. Gece olunca size mod kurmayı öğretirim.
Dur bek. Dur yemek yiyeceğim.
yirminci dakikadan sonra mod kurmayı öğreteceğim. Sonra geri oyuna döneceğiz. Bu şu an e, kırk dakika çekeceğiz Yusuf.
Oğlum ya hayır ya. Ona ayrı bir video yaparız. Pardon. Al yemek.
Bari hızlı olsaydı.
Bir dakika dur. Son bir tane daha var. Gel.
Yo ya, ya, ya da bir dahaki videoda tamam mod kurmayı gösteririz ama yemeğe ihtiyacım yok.
Al.
Sonuçta doluyor can.
O mama hepsi dolmuyor.
Yo doluyor gerçi.
Çok zor doldu.
Çeyrek çeyrek doluyor.
Dur bende lag oldu.
Of ya hiç oynayasım yok. Boynum tutulacak resmen. Öyle iğrenç oynuyorum ki.
Bende de çok pis lag girdi.
Tamam.
Dur bekle. Bekle Yunus.
Ne?
Ben çıktım tekrar.
Şurada koyunu öldüreceğim.
Ben de arkandaki Pikmin'i öldüreceğim. Sen de oradaki diğer Pikmin'i öldür.
He. Of ya bir saniye arkadaşlar. Şunu bir alabilir miyim?
Yunus video.
Tamam bir saniye. Sadece şöyle yaptım da. Dinlenmelik.
Ve ben görünüyorum ya. Yunus gerçekten video ya.
Tamam video. Oyun dondu. Bekle. Bir saniye çıkmış olabilirim. Bir de mod şeyleri bunlar. Bu kadar. Onu göstereyim sadece. Hadi be.
Mob şeyine girmişim yanlışlıkla.
Oğlum ya hadi ya gerçekten.
Girdim girdim.
Bu ne biçim video? Artık videonun gerçekten başlangıç.
Dur bir saniye. Kaçıncı dakikadayız? on sekizinci dakikaya ulaşmışız.
Gel.
Yüz, belki yirmi beşinci dakikada bitirebiliriz. Belki.
Neden?
Ya videonun çok da dayanacağını düşünmüyorum. Her an belki video bile kapanabilir.
Bir dakika dur gel.
yirminci ya da yirmi beşinci dakikada bitirelim Yusuf.
Oğlum ya. otuzuncu dakikaya dayanır bence.
Yo dayanmıyor gerçekten. Bir dişin bitmesine çok az kaldı.
Ama hani bu yarım saatlik olacak.
E, tamamen doldurmadık da ondan.
Dur bekle, bunda ev kuralım sonra bitirelim.
Çabuk.
Şuraya ev kuralım gerçekten gel.
Çabuk. Hadi hadi başlayalım. Neredesin?
Gel.
Göremiyorum seni. Şu deniz kenarında ev kuralım. Neredesin?
Sen hangi yöne gittin?
Dur. Dur. Peki ev mi kuruyorsun sen?
Evet gel.
Dur peki. Hangi alanda olduğunu arıyorum.
Ya bekle dur bakıyorum ben. Ben ormanlık alanda değilim.
Ne taraftasın?
Şu kıyıda ben deniz kenarının oradayım. Aa, oralar değil.
Şu taraflarda.
Bekle sen ormanda bekle beni, ben geliyorum.
Yusuf hadi ya. Ben yanına geleyim mi? Sen mi yüzüyorsun?
Evet. Sen beni niye kaybettin? Ha gel deniz kenarının oraya gel.
Geliyorum. Gel.
Beni görüyor musun?
Şöyle dağlık bir alan görüyor musun?
Evet böyle dağ var değil mi? Hatta hep şelale.
Evet, şelale gibi bir şey var.
Tam oraya gel.
Tam oraya doğru geldim. Gidiyorum.
Ha gel seni gördüm.
Hani?
Öyle dümdüz gel.
Gördüm.
Gel.
Tam buraya ev kuralım.
Ha dur burada değil, ben daha güzel bir yer buldum. Şura.
Ya gerçi burası da güzel.
Şura bak, ağaçlar falan da var.
Gerçekten Yusuf burası olsun, bak ne güzel nehir var, dağlar var.
Gel ya.
Bari burası.
Burası. Gel.
Hadi be, odun koydum. Bekle bir saniye, kaçıncı? Hadi Yusuf. Evi kuruyoruz ve e, bay bay diyoruz. Hemen sadece sığınmalık sadece kare bir ev yapıyoruz. Ama biraz büyük olsun. Tamam mı?
Kaç kere olacak mı?
Bir kenara yedi kare.
bir, üç, dört, beş, altı. yedi eşit olmuyor simetrik. sekiz olsa?
Yedi ya yedi. Bana güven. Bekle.
Dur, ben kaç yaptım? bir, iki, üç, yedi. Kaç kere yükseklik?
Şu kadar.
Oha ben oha çok odun çıldırıyorum. Odun. Bir altmış dörtlükten fazla odunum var.
E.
İki altmış dörtlük.
E.
Sende kaç var?
yirmi dokuz tane kaldı.
Bende odun isteme. İki altmış dörtlük odun var diye herkes benden odun çalmaya çalışıyor. Çok acınasıyım. Acınasyon, acınasyon. Kapıyı kur sen. Ha, kapı tek olsun diye şey yaptın değil mi?
Evet. Yoksa fazla açacak. Ben de odun bitti.
Tamam, şöyle kapıyı yapalım. İçeriği şöyle temizliyor muyuz?
Bir dakika dur, ben şöyle kapıyı yapayım.
Yedi kır sen sadece, yedi. Kapıyı ben yaptım.
Tam koy.
Yaptım ben kapı.
Koy.
Bak burada kapı var.
Ya oğlum ya, kapat orayı. Hadi hızlı üstü kapat.
Dur, kaçıncı dakika? yirmi üçüncü dakika. Akşam oluyor. Yetince koyun avladık mı?
Evet.
Bende üç yün var, sende?
Bir.
Ne? Bir mi dedim? Oo. Hiçbir şey. Sadece o dedim. O tam yetti çatıya odun.
Fazla da odunumuz yok mu?
Var. Daha odun var.
Versene bir ver.
Bekle bir saniye. Yeri yapacağım.
E bir ver. Dur hemen öyle yapma. Bir ver. Benim bir planım var.
Tamam bekle. Şunu kırayım da. Al.
Sonra bütün...
Crafting koyayım mı yere?
Dur bana ver crafting chest'i falan bütün her şeyi.
Al. Al. He, yer teknolojisi.
Hı, hadi ver.
Yer kaplamasın diye. Dur ya, yatak ne ya?
Al. Chest.
Ya
Al. Chest attım oraya. Aldın mı? İki chest.
bir tane bir tane var.
İki.
Gerçekten bir tane var. Hayır.
Ne oldu?
Yanlış koydum. Önce ocak, sonra bu, bu. Ver odunları.
Al. Ben seni bir saniye çeksem. Bir saniye benim çıkmam lazım da. Çeksene mi?
Oğlum ya, videodakileri bırakma.
İşim var kanki.
Ya oha ya, Yunus şarj aletimi mahvetti.
Tamam pardon.
Yunus gerçekten ya, gel. Yunus gel ya. Evet arkadaşlar, Yunus gitti. Neden gitti?
Geldim.
Geleceğini sanmıyorum.
Niye?
Yunus şarj aletime bak, bir şey yapma.
Ih. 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 Geldim. Gel. Hop. Evet gel. Çok mu kötü oldu? Tamam mı? Bu ne? Yusuf ya.
Ne?
Hep şöyle kare şeyler yapıyorsun ya.
<laughs> Koy oraya. Oğlum ya niye toprak koyuyorsun?
Gerçekten ya. Başka eşyam yok.
Emin misin sana geldi. Bak.
Daha yeni okudum ben.
Oğlum bu ne?
Ne?
Bu.
Ne?
Bu.
O.
Adama bak.
Benim yatağım şurada. Sen
Koy oğlum işte ya, yatalım bitirek. Zaten videoyu mahvettin.
yarım saat geçiyor hadi. Sağ yatak benim.
Oğlum yatak matak yok. Seni döverim.
Hadi.
Bekle.
Yat.
Hadi Yusuf yat.
Dur. Tamam.
Çok komikti.
No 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 no.
Yusuf hadi.
Dur.
Bay bay.
Dur en son bir yatak yapalım. Bir yatak yatak.
No.
No, I didn't.
No no.
I don't care.
Bekle.
Ya ben la la la.
No no. Bekle no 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 no. Gelme no no.
Oğlum ne yapıyorsun? La la la.
No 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 no.
Hayır kapı.
Hadi. Hadi videoyu bitirelim gel.
No. No. No.
Hadi videoyu bitirelim gel.
Bir dakika ya Yunus, bekle bir dakika.
Hadi.
Dur, kapı yapmam lazım.
Hadi.
Ya Yunus ya ne acelesi? Zaten videoyu mahvettin. Hep gittin geldin.
Ben kapıyı yapayım mı? Ya bu ne? Of. Kapıyı yapayım mı?
Dur bekle. Ben yaptım.
Ya ne oluyor?
Tamam.
Arama artık ya. Biraz hadi.
Tamam hadi. Bu, arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Şimdi adını vermeyeyim.
Geleyim mi?
Gerçekten ama. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Hadi. E hello yap. Hadi.
Hmm, ya ben çıktım.
Hadi bay.